Şimdi Manarola'dayım. Burada upuzun bir tünel var. Bu tünelden çıkarak geliyorsunuz. Burası tren istasyonuna gidiyor. Sonra böyle bir yere çıkıyorsunuz. Böyle bir cadde gidiyor yukarıya doğru. Ama ben bu taraftan sahil kısmına doğru gideceğim. Merdivenlerden çıktım. Burası Manarola adlı bu köy. O resimlerde gördüğünüz müthiş köylerden bir tanesi. Hani en fotojenik çıkan o renkli evlerin sıralı bir şekilde böyle yamaçtan aşağıya doğru bütün tepeyi kapladığı köy burası. Zaten göreceğiz birazdan manzarayı. Hep etrafta böyle hediyelik eşya dükkanları var. Çünkü aşırı turistik bir köy. Gördüğünüz gibi zaten ortalıkta çok kalabalık. Ben sabah erken saatte ilk trenle geldiğim için, ilk tren değil de ikinci trendi galiba, yedi elli beş trenine bindim. Aslında daha erken binecektim ama çok yorgundum. Uykusuzdum bir de. Uçak için de dört buçukta falan kalkmıştım İstanbul'dayken. O yüzden biraz geç binmek istedim trene. Aslında geç değil de bana göre geç. Yorgun olmasam ilk trene binerdim. Ortalık sakindi o zaman son durakta indiğimiz için. Sonradan kalabalık arttı. Ben bütün köyleri görmek istediğim için son durağa gittim, Monterosso'ya. Ama siz eğer e, sakinken fotoğraf çekmek falan istiyorsanız mutlaka ilk olarak buraya, ardından Riomaggiore'ye gidin. Ya da önce Riomaggiore'de inip sonra buraya gelin, Manarola'ya. Çünkü öğlene doğru aşırı kalabalıklaşıyor ortalık. Buradan herkes patates kızartması alıyor. Kalamar ve şey de var yanında. Zaten trenden indiğiniz gibi kalamar kokuları burnunuza gelmeye başlıyor. Kadın da burada bir şeyler çiziyor. Tepede de şöyle ter- terası var restoran. Burada böyle sağlı sollu bir sürü kokteyl içebileceğiniz, kahve içebileceğiniz, atıştırmalık bir şeyler yiyip takılabileceğiniz yerler var. Ama çok turistik olduğu için tabii ki fiyatlar biraz daha fazla La Spezia'ya göre. Yani çok fazla fark yok ama tabii bir tık daha pahalı burası. O manzarayı gören kafe de bu arada hemen şu yukarısı, en güzel manzara şu karşıda bayrakların olduğu yerden çekiliyor. Şimdi aşağıya göstereyim size. Oo, süper. Şuradan denize giriyorlar direkt. Adam yüzüyor hatta. Ama buradan tabii ki o manzarayı göremiyoruz, fotoğrafta gördüğümüz yere. Onun için şu köşeye gitmek gerekiyor. Ama arkam böyle. Gördüğünüz gibi tam karşıdan müthiş gözüküyor. Şimdi oraya yürüyeceğim. Şu, şu yoldan. Kenardaki yoldan.
Şuradan böyle şelale akıyor denize doğru. Ufak. Evet, şimdi arkamdaki manzarayı ama o uçtan göstereceğim size. Şimdi göstermek istemiyorum. Kayıkları, tekneleri buradan indiriyorlar bu yoldan. Size yoldaki kaktüs çiçeğini göstermek istedim. Birisi cup diye suya atladı şurada. Cup diye. <laughs> Devam edelim yoldan. Kaktüslere isim yazmışlar bu arada. Kaktüse isim yazanı da ilk defa görüyorum. Aynı Likya yolundaki gibi buralarda da işaretler var. Yolları bulabileceğiniz, rotayı takip edebileceğiniz işaretler koymuşlar kayalara. Eğer yürüyüş rotası için gelirseniz. Ama şunlar çok güzelmiş, küçük olanlar. Şu an tam buruna geldim, köşeye. Ve karşınızda Manarola köyü. Ama tabii buraya gün batımına doğru böyle golden hour dedikleri altın saatte gelmek lazım fotoğraf çekmek için. Çünkü şu an güneş tam tepede ve çok şiddetli. O yüzden çok güzel çıkmaz bu saatte. Asıl fotoğraf zamanı altın saat. Güzel fotoğraflar her zaman e, güneş ışığının daha kırık, daha yumuşak olduğu zamanlar. Sabah erken saatler, gün doğumunda ve bir gün batımında her zaman daha güzel fotoğraflar çıkıyor. Renk tonları da kontrast öyle. Aynı şekilde renkler daha güzel ortaya çıkıyor. Eğer tam öğle saatinde fotoğraf çekmeye kalkarsanız renkler hem tam asıl rengini belli etmez hem de patlak çıkabilir biraz. Mesela turuncu, pembe ya da kırmızı daha beyaza yakın çıkacaktır. Karşıda gördüğünüz gibi bu evler gün batımında doğru çok daha güzel bir renge bürünüyor. Şu an ışık çok kuvvetli. Çok güzel gerçekten ya. Tam yüzmelik yani. O kadar güzel ki. Can atıyorum şu an suya girmek için. Gireceğim birazdan. Karşıda tren yolu var. Şu duvar gibi örülü yer. Kemer var. Ufak böyle altı boş olan birkaç tane. Köprü orası. Komple demir yolu orası. Oradan geldim. Karşıdaki köyden. Şimdi buradayım. Yürüyüş rotası da tepeden geçiyor. Orada bir asma köprü daha var. Ufak insanların geçtiği.
Şu kafeye gidelim ya. Gerçi orada yer yok gibi gözüküyordu. Bayağı kalabalık çünkü. Yani en turistik yer burası diyebilirim. Bir de bir sonraki köy. Artık son iki köy kaldı zaten. Ondan sonra direkt yüzmeye başlayacağım. Bu arada saatimiz de bir elli beş. Yani gördüğünüz gibi saat ikiye kadar üç köyü gezdim. Şimdi iki köy daha var. Ya şu an ben dördüncüdeyim. Burayı da mesela iki buçuk gibi bitirsem, sonrakine geçsem hani dörde kadar bitmiş olacak. Sonra tam denize girme vakti. Tam saat dört gibi denize gireceğim. Umarım hesaplamalarım tutarsa.
Twenty minutes later.
Evet, şimdi üstümü değiştirdim. Manarola'da denize girmeye karar verdim. Buz gibi ama süper su. <laughs> O daha önce yukarıdan size gösterdiğim şelalenin yanına geldim şu an. Normalde şuraya inecektim ama çok kayıyor. Buradan aşağı düşebilirim eğer inersem. Su bu arada buz gibi. Uhu, titremeye başladı. Tekrar üstümü değiştireceğim. Sonra bir sonraki şehre Maggio, Maggionar mıydı? Öyle bir şey. Bir sonraki şehre geçeceğim trenle. Tekrardan tren istasyonuna devam ediyoruz.
Twenty minutes later.
Şimdi Riomaggiore'ye geldim. Söylemiyorum ismini. <laughs> Öğrenmedim çünkü nasıl söylediklerini. Riomaggiore galiba. Böyle upuzun bir tünelden geçiyoruz şu an. Tren istasyonuna indim. Bayağı uzun bir tünel. Böyle dağın tepenin altından gidiyoruz.
A few moments later.
Tünelden çıkınca tekrar aşağı iniyoruz. Şurada marina yazıyor. Buradan tekrar bir tünelden daha geçip hemen şu resimde gördüğünüz küçük yere çıkacağız. Koya.
Şöyle insanların geldiği yerden geldim. Böyle soldan devam ediyoruz şimdi. Etraf muhteşem evler ya. Rengarenk. Evet. O meşhur koya geldik. Küçük koya. Şimdi üşenmesem tekrar üstümü değiştirip burada girerdim denize ama bayağı üşüdüm. Mont giydim hatta üstüme. Bir de restoranın tuvaletinde değiştirdim üstümü çünkü soyunma kabini yok. Ama dondurmacı varmış şurada. Evet, şöyle bir bakalım. Hemen şurada dondurma yalayabiliyorsunuz. Muhteşem. Yukarıya şimdi e, resim çekmeye çıkıyorum. Burada da yüzüyorlar şu açıkta. Fotoğrafları süsleyen o meşhur köy burası. Riomaggiore. Hemen önüne şöyle dalga kıran yapmışlar. Valla burası da aslında tam yüzmelik ama önceki yerler daha güzeldi. Yani şu karşıdan girilebilir derin yerden. Ama gerçekten üşeniyorum şu an. Hani üstünüzü değiştirecek bir yer yok. Havluyla falan değiştirebilirsiniz orada ama e, su buz gibiydi ve havlum, mayon falan ıslandı. O yüzden tekrar değiştiremeyeceğim. E, zaten çok güzel gözükmüyor burası. Bir önceki Manarola çok güzeldi. Orası da zaten fotoğraflarda çıkan en ünlü köylerden biri. Bu ikisi Riomaggiore ve önceki Manarola en meşhur iki köy. Tünelden geri gelip tam tren istasyonundan önceki sola doğru dönüş vardı, yukarıya doğru. Oradan çıktım. Şimdi buranın devamı var böyle. Yukarıya doğru çıkıyor sokak. Buraları dolaşıyorum. Şurada böyle külahta kalamar yapıyorlar. Şu şekil. Mesela buradan külahta atıştırmalınızı alıp o dalga kırana gidip kayalıklara, kayalıklarda bir ayla beraber güzelce tüketebilirsiniz. Ama tamamen güneş altında, gölge bir yer yok. Gölge yerler anca böyle ara sokaklarda. Ee, ya böyle sokakta aşağıda sahile doğru daha güzel yiyip içecek yerler var. Oraya bir yere oturup güzel bir öğle yemeği ne böyle atıştırmalıkla yapabilirsiniz. Evet, bu videoyu burada bitiriyorum. La Spezia'ya döneceğim burayı gezdikten sonra hızlıca. Zaten çok fazla görülecek bir şey yok. Etrafta kafeler var ve böyle renkli evler var, işte sokaklar. Daha fazla şarjım olsaydı size gösterirdim etrafı. Ama zaten şu ileride muhtemelen bitiyor. Hadi şu köşeye dönelim hemen hızlıca. Tatlıcı var burada. Her yer kafe. Burası tamamen bir keyif yeri.
Sevgilinizle, eşinizle gelip buralarda takılmak tadından yenmez, geçilmez yani. Müthiş. Böyle yukarıya doğru gidiyor. Rengarenk binalar, sokak. Şu ara geçitler var. Muhtemelen buradaki yerli halkın evlerine falan çıkıyor. Evet. Rastgele bir ara sokağa girdim mesela. Böyle. Şarjım şu an yüzde bir. Şimdi kapanacak. Artık yarın devam ederiz Portofino'dan. Görüşmek üzere.